Bak. Başlattık yayını Mustafa abicim. Artık yayın ke, yargı ke. Ben nasıl az önceki kaydı kaçırdım ya. Ihlan, ıhlan. <clears throat> Kaydı başlattım ha. Kaydı başlattım kaydı.
Sıçtık. Evet arkadaşlar, bir PUBG Mobile kaydına hoş geldiniz.
PUBG mi?
Hepinizin Kurban'ını kutluyorum. Hepinizin Kurban Bayramı'na saygı ve sevgilerimle. <clears throat>
Eşref Kek.
Eşref Tek diyor. <laughs> Tümünden. <coughs>
Benim tümü kendi kendine kapanıyor oluyor, anlamadım.
Senin tümü de alkollü bu arada.
Hayır. Şey Severni yapalım. Severni'nin fight'ı güzel olur şimdi. Evet. Yasyana Yasyana. Severni değil Yasyana.
Yası yana mı? <laughs>
Ya siyahını ne galat?
Abi ya Yasna'ya yap ya Severni yap. Bak ölürüz Toki'de.
Ha, şimdi Türkçe konuştu, tamam. Yasnaya döndü.
Evet, tabii Toki'de ölürüz dedi yalnız.
Ne amına koyayım. Oğuz kendine oynuyor. Oğuz takma ki bizi.
Korkuda biz ne yapıyoruz?
Yok.
Hemen okula, Toki'ye, rush, rush, rush.
Yok. Ben atlatmayacağım.
Oğlum adam olacaksın lan. Trek pisek.
Buradan mı? Sağ sağ sağ. Peki yayını açmam, kaydı pardon yayını. Kaydı açtıktan sonra ilk maçımızda düştüğümüz gibi ölmemiz yok mu?
Patates olmamız var. %99.
Ama sen bu şom ağzınla,
Ama şu an buraya gelen
bizi öldürtürsün zaten. Şom ağzı yok. Biri geliyor. <clears throat>
bir kişi. İki, oha, 4, 6, 7 kişi. Nereye gidiyor? Böyle de cenabetlik olmaz ki. Anlamadılar. İşte
Adamı neyle vurduğumu görmen lazım.
silah ver Allah'ın soyun.
Amirim pompalı mermisi var orada istersen.
Benim bir canıma bak. Hemen altındayım. Bak şurada pompalı mermisi bıraksana bana.
Marked a location.
<coughs> Kit var mı kit?
Yan odada yok kit yok.
Sargı kit bir şey.
Dur ben sana şu mermileri getireyim. Burada benim olduğum yerde 10 tane mermi var.
Sana 7.62 attım. Canım yok ha.
Aldım.
<coughs> Vallahi canım yok.
Yalnız bunlar üstten şeye geçerlerse
Ulan adam önümden dümdüz gitti ya. Lan hala dümdüz gidiyor. Mustafa abi. Dikkat et.
üstümüze geçtiler mi?
Üstümde.
Uğraşmıyorum.
Yani şuraya dikkat et ha.
Marked a location.
Bunu oraya hiç göstermiyor.
Beni görüyor ama orada. Geldi.
Hasan ya Hasan Hasan Hasan. İki kişi köpekler, yemin ederim iki kişi yiyorlar.
Gel gel.
Üste.
Bomba çekti.
Bomba çekti. Sis attı.
Satmışlar.
Burada abi önümde. Solda dikkat et.
Help!
Öf.
Pompa öyle kullanılmaz, böyle kullanılır kanka. Mustafa abi dur gel böyle. Kanka pompalı öyle kullanılmaz, böyle kullanılır. Allah'a emanet. Elim alev alev Mustafa abi, tutma beni. Yanıyorum. Farkında mısın? Ne pompalıyorum adamları.
Videonun hakkını verirsin amirim.
Biz boşuna mı yayın açtık? Aslan. Çok gaza geldim, pardon abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Anlıyorum ben seni, anlıyorum.
<laughs> Şeydi.
<laughs> Aslan aslan.
<laughs>
Bu saatten sonra
Abi yok, yanlış anlamayın, estağfurullah, şaka yapıyorum. O Kurtlar Vadisi'nde sahneler var ya.
Ye estağfurullah.
Hep ona şımardı. Hep ona şımardım ben.
Oha.
<coughs> 8x'i kullanabileceğim bir silah var mı?
Thompson varmış.
Dürbün 3, 4, 5, 6, 7, 8. A4 buldum. 4'üm varmış galiba benim. Bunlar sanki 3 kişi değiller miydi? Bunun ne ara bunlar böyle şey oldu?
<coughs>
Rımlı kastı.
Burada bir tane gitmiş zaten. Kim bu?
Üf, öyle böyle kasmadı.
Sadık Poli Efe. Geliyor bu tarafa doğru.
Gördüm elemanları.
Marked a location.
Valla bu sefer sendeyiz amirim. Dürbün yok bende.
Attım 4x attım ben. Nereye attım lan 4x'i?
Kim var mı?
Bir alt kat atmış olabilirim 4x. Kim var ya? <coughs> Ha gel gel, şuraya attım 4x'i.
İyi o zaman.
Marked a location.
Soldaki loot'a attım.
Ses aldım. Soldaki loot dediğin ha, şey
Aşağıda vurduk ya. Korkutuyorsun beni.
hayrına bir şey alayım bari kill ya.
Oo, senin ikinci maçta aldığın ilk kile. Zınk.
<clears throat>
Nereden attın lan bana? Hayvan. Aa gördüm. Ana bina dolu.
4x at, 4x çek.
<coughs> Mini SKS gibi bir şey var mı abi?
Yok maalesef. Olsa 8 takacaktım da.
Oğlum ne atıyorsun sen?
Oğlum nereden?
Bak lan. Bak hadi oğlum bak. Hayvan gibi vurdunuz lan. Ne attın? Adam attığını vurdu ya. Ses var abi.
Bir bot daha geldi amirim sen de.
Ya ben şu Scar'ı bir alabilir miyim? Scar'la daha bir şey oldu ya.
Onları baydılar birine.
Baysınlar abi. Fightlıyorlar. Valla biri birilerini yedi fena orada ama anlamadım.
Oynayalım ya ileri gel. Şu an fight'talar zaten. Bize bakmazlar.
İnşallah. Ananın
Ananı avradını. Lan nasıl bakmıyordun?
bakmadı be Ahmet'im.
Sıçtık şimdi.
Hiç bakmadı Allah'tan.
Sisin var mı?
Bir dakika. Bir tane var.
Yerim iyi. Çok güzel atman lazım sisi, bak ben sana söyleyeyim. DP iyi kullanıyor çünkü.
Geliyorum.
Çok zor. Ona bile. Araba geliyor. Araba geldi abi. Öldük ya. <clears throat>
Git.
Tövbe de abi. Nasıl cümleler?
Tövbe.
Ben bu elemanı çözemedim. Tarihin en iyi DP oyuncusuna mı denk geldik biz ya?
Hayır. Önce sana bana vurdu. Sonra seni bitirdi.
Önce tabii önce sana vurdu, sonra beni bitirdi aynen.
Yani düşürdü yani.
Ama benim kaskım yeleğim birdi zaten.
Adam bizdeki de aynı.
Neyse buradan bir kayıt.